Evet, herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi karşımızda Profesör Doktor Mehmet Efe Çaman var. Efe Hocam merhaba.
Merhaba Erkam Bey.
Bugün bir kulis bilgisini, Ankara kulislerinde konuşulan bir e, konuyu gündem yapalım. Onunla konuşalım istiyorum. Kulis bilgisi şu: e, Erdoğan'ın e, saraydan güvenli tahliye planları konusu bu. E, Erdoğan'ın böyle bir planı olduğuna dair kulis bilgileri geliyor. Yani doğrudur yanlışı teyit edebilmek çok kolay değil. Ama bu tür kulis bilgileri alan gazeteciler de var. Bu konu konuşuluyor şu anda medyada da. Erdoğan'ın saraydan güvenli bir şekilde tahliyesi, kendi düşüncesi. Neden bunu böyle düşünüyor Erdoğan? En temel sebebinin sağlık meselesi olduğu. Yani mevcut sağlık sorunlarıyla daha uzun süre bunu götüremeyeceği. Önümüzde iki sene var. Ondan sonra da bir yeniden seçime girdiğinde bir dört sene de öyle var. Yani öyle kolay bir şey gözükmüyor. Sağlığım ona müsait değil. Bir de gelen ekonomik krizdi, şuydu buydu, gümbür gümbür geliyor. Hani en azından güvenli bir şekilde kendisine dokunulmaması ve ailesine dokunulmaması kaydıyla kenara çekilebileceği meselesi var. Ee, ve gelecek olan her kimse, ister A K P içerisinden belirlediği bir isim ama muhalefet, gelecek olan felaketin, ekonomik krizin onun kucağında kalması gibi bir şeyler de söyleniyor. Şimdi buradan başlayalım. Ne dersiniz? Bu senaryo tutar mı Erdoğan'ın böyle bir senaryosu varsa?
Şimdi her şeyden önce şunu söylemek lazım. Su testisi su yolunda kırılır. Türkiye antidemokratik bir rejim, otoriterleşmiş bir rejim. Dolayısıyla böyle bir e, imkan veya e, ihtimal her zaman söz konusu. Nedir bu ihtimal? Burada aslında vurguladıkları, yani bu kulis bilgilerinin odaklandığı temel nokta olağanüstü e, olayların meydana gelmesi ve bu olağanüstü olaylar neticesinde Erdoğan'ın iktidardan el çekmek zorunda kalması. Yani tahliye başka neden olur? Yani tahliye böyle barışçıl bir şekilde iktidarın el değiştirmesiyle, düzgün seçimlerle e, iktidarın el değiştirmesiyle tahliye olmaz. Ne olur orada? E, makam resmi yollarla terk edilir. Sonuçta bu makam Erdoğan'ın kendi sarayı değil. Yani fiili olarak öyle ama e, aslına baktığınızda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ait olan bir binadan bahsediyoruz. Fakat demek ki e, iktidardan gitme konusunda ciddi soru işaretleri var. E, bugünlerde birçok kişi yazıp çiziyor zaten. Yani Erdoğan acaba e, seçimleri kaybetmesi durumunda e, sonuçları kabul edip e, işte barışçıl bir şekilde iktidara devir teslim yapacak mı? Başka birisine iktidarı teslim edebilir mi, etmez mi? Bunu tartışıyor insanlar.
Asla. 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 Bu sorunun cevabı asla.
Asla etmez.
Yani kendi, yani seçimi kaybederek gitmesi mümkün.
Yani e, evet.
Ama bu anca işte buradaki kulis gene, kulise dönersek e, gelecek olan muhalefetten e, veya siyasi parti liderleriyle, kulis yaptığı kişilerle bu konuda kendisi bir teminat alma kaydıyla devri sabık yaratmama, Üzerime gelinmemesi kaydıyla bunu isteyebilir. Ama hani olağanüstü mesele dediniz ya, işte buradaki sağlık meselesi aslında en temel mesele olarak karşımıza çıkıyor. Temel Karamollaoğlu'nun açıklamasını geçen duydunuz mu? Ne diyor? E, televizyona çıktı geçen. Tayyip Bey hakikaten rahatsız. Sağlık açısından söylüyorum. Yürümesinden tutun konuşmasına kadar her noktada da bir arayışın içerisinde. Çünkü hepimizin bir ömrü var. Yarın değilse öbürsü gün, o da değilse öbürsü gün hepimiz bu dünyada veda edeceğiz diyor Temel Karamollaoğlu. O mahallenin insanı bu. Bu bunların, bu zatın demesi bir şeylerin bildiğinin de göstergesidir.
Evet.
Evet, ciddi sağlık sorunları var.
Yani ben e, açıkçası e, yani ben objektif bakmaya çalışıyorum olaylara. Eldeki veriler, donelerle. Ben de tamam görüyorum yani Erdoğan'ın çıktığı televizyon konuşmalarında e, metin eline verilmesine rağmen, metni ekrandan okumasına rağmen tek tek tökezliyor, tekliyor falan. Fakat bakın iki bin on birden iki bin on ikiden falan itibaren hep Erdoğan'ın sağlık konuları gündeme getirildi. Hep dendi ki işte bir takım kulis bilgileri, Erdoğan işte filanca hastalığa yakalanmış, işte ömrü bir, e, çok kötü durumda, ameliyat olmuş, işte efendim e, ihtiyaçlarını gideremiyor, e, yapay bir takım. Ya ben bunlara çok açıkçası ina, e, yani vakti zamanında ben de evet acaba böyle bir şey olmuş mudur falan dedim ama bakın yani iki bin yirmi bire kadar <laughs> geldik. Neredeyse on yıl geçti, hala sağlık. Yani e, bana kalırsa Erdoğan'ın böyle çok hani ivedi, e, bugünden yarına onu iktidardan edebilecek bir sağlık problemi yok gibi gözüküyor. Yani e, ben gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Şimdi kulis bilgileri diyorlar. Yani kulis bilgisini kim veriyor? Yani Erdoğan'ın doktorundan net bir bilgi gelmedikten sonra, sağlığıyla ilgili herhangi bir rapor vesaire basına sızmadıktan sonra bu konular hep spekülatif bilgiler olarak kalacak. Yani ben tahliye denildiğinde zaten illa sağlık programları, e, problemleriyle alakalı bir tahliye, yani tahliye kelimesini, tahliye fiilini sağlıkla alakalı bir bağlamda kullanmam ben. Yani tahliye şudur, e, işte Çavuşesku'nun e, durumu gibi, Kaddafi'nin durumu gibi, Saddam'ın durumu gibi falan bir durum olursa, yani olağanüstü şartlar, bir e, devrimci bir e, hareket, bir e, nümayiş, bir kalkışma falan gibi bir şey olursa e, o durumda tahliyeden bahsedilebilir. Tahliye nedir? Acil bir şekilde bir yeri boşaltmak. Yani e, sağlıkla ilgili şey daha farklı. Sağlıkla ilgili nedir? İşte ambulans helikopteri olabilir. Ne bileyim işte bir e, sarayın içinde acil müdahale edebileceği bir e, sağlık ekibi olabilir falan. Bunlardır söz konusu olan. Yani öyle bir durumda gidip de e, hastaneye ne kadar sürede Cumhurbaşkanı'nı ulaştırırız bir tahliye sorunu değil. Tahliye rejimle alakalı bir şey. Yani rejimde bir değişiklik, beklenmedik bir e, hareketlilik olursa, yani darbe olabilir, kalkışma olabilir, devrim olabilir, ne bileyim bir şey olur ve o sarayı boşaltmak zorunda kalabilir o, o esnada.
Yani buradaki tabii tahliye,
Yani ben buna çok ihtimal vermiyorum.
yani tahliye kelimesi üzerinden ziyade aslında Erdoğan eğer ki gerçekten sağlık problemleri var ise Yani Temel Karamollaoğlu'nun aynı mahallenin insanı bunlar dediği gerçekten öyle ise, mesela siz olsanız mevcut şartlarda Erdoğan'ın yerine kendinizi koyun.
Evet.
Zor bir <laughs> koymayın. Koyun öyle bir düşünelim.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Farz-ı misal diyelim. Farz-ı misal diyelim.
K H K'ları iptal ederim ben hemen. <laughs> K H K'ları iptal ederim.
<laughs> Şimdi siz Erdoğan olsanız sağlık sorunlarınız da var.
Evet.
Yani yalpalıyorsunuz, ciddi yani ilaçlarla ayakta duruyorsunuz falan. Ve, ve yaptığınız işlerden dolayı da hesaba çekilme konusunda da çok ciddi endişeleriniz var. Ne yaparsın?
Evet.
Nasıl bir formülle çıkış yolu, tahliye yolu bulabilirsiniz? Ne düşünürsünüz?
Yani Erdoğan'ın durumu zor. Erdoğan'ın iktidarı bırakma gibi bir lüksü yok Erkam Bey.
Ben olsam şunu yapardım gibi bir cümle ben sizden bekliyorum.
Yani Erdoğan için bu bir opsiyon değil. Peki ben olsam şunu yaparım. Ben olsam iktidarı bırakmamaya çalışırdım. Ne pahasına olursa olsun ölene kadar.
Her şey, sağlık sebeplerine ha.
Ölene, e, ölene kadar. Ölene kadar.
Hı hı.
Ölene kadar. Çünkü suçlu bir insandan bahsediyorsunuz. Demokrasiyi katletti, insan haklarını ihlal etti, sistematik olarak başka ülkelerin to- ülkelerin topraklarına cihatçı askerleri gönderdi, IŞİD'le pazarlık yaptı, e, yüz altmış bin kişiyi K H K'lık etti, ülkeyi e, neredeyse feci bir e, kontrollü darbeyle karşı karşıya bıraktı, kendi istediği rejimi kurdu, yolsuzlukları var inanılmaz had safhada. Yani Ahmet Altan'ın dediği cümleyi hatırlayın. İktidardan gitme lüksleri yok, hukuka dönemezler. Yani iktidardan gitmek demek iyi kötü bir hukuk sisteminin geri gelmesi anlamına gelecek.
Yani ne kadar anlaşsa yapsa da
Ve böyle bir durumda anlaşsa tahliye olmaz zaten. O onun adı tahliye olmaz eğer anlaşırsa.
hayır şimdi nasıl güvensin? Hani diyelim ki parti içerisinden birisini bulup hani şey gibi Yıldırım Ak, Yıldırım Akbulut Özal meselesindeki gibi diyelim ki öyle birini koysa buna da güvenemez.
Evet.
Veya başka bir siyasi parti üzerinden seçimlerin kazanılması da kim nasıl güvenecek? Yani bu ciddi bir risk var. Yani o zaman siz olsanız nece altıma tutkal sürerim koltuğa, asla oradan kalkmam.
Evet.
Değil mi?
Bakın iki bin on altı yılından itibaren hep aynı yorumu yaptım ben. Hep şunu söyledim. Bu tip rejimlerde demokratik yollarla el değiştirme ihtimali çok düşüktür. Demokrasi işlemiyor çünkü. Yani seçimsel prosedürlerin e, halen formalite olarak var olması demek demokratik teamüllerin yerine geleceği anlamına gelmez. Yani e, yarı otoriter, hibrit bir rejimden bahsediyoruz. Yani bu rejim Erdoğan'ın e, kendi şahsi ve yakın çevresiyle alakalı bulaştıkları suçlar ve işledikleri suçlardan dolayı e, barışçıl yolla iktidar devir tesliminin olabileceği bir rejim değil. O aşamayı geçti Türkiye. iki bin on altıdan beri hep aynı şeyi söylüyorum. Yani hep şunu söylüyorum. Su testisi su yolunda kırılacak. Yani Erdoğan gibi e, hukuku ihlal eden, hukuku kale almayan bir güç tarafından iktidardan uzaklaştırılacak.
Yani ama bunun vakti henüz gelmedi ve bu bazıları şöyle zannediyor. Yani bu olsa bile, yani farz edelim ki e, farklı bir güç Erdoğan'ı iktidardan uzaklaştırdı. Bu bir demokratik başlangıç olur Türkiye'ye zannediyorlar. Yani çok sevdiğim arkadaşlarım, böyle çok değer verdiğim, fikrine hürmet ettiğim insanlar Twitter'da bunu yazıyorlar. İsim vermek istemiyorum. Yani bana göre çok eksik bir analiz. Birçok e, doneyi dikkate almayan bir analiz. Çünkü rejim diskurunu oluşturdu. Erdoğan'ın üstünde bir rejim var. Yani Erdoğan'ın yarattığı, evet, onun kanalize ettiği, evet, onun tetiklediği, evet. Ama Erdoğan'ı aşan, yerleşmiş, Cumhuriyet'in artık bir e, anlatısının, söyleminin, diskurunun parçası olmuş bir rejim haline geldi bu. Yani şimdi bir örnek vereyim size. Bir sonraki gelecek olan kişi, evet FETÖ diye bir şey yoktur, evet K H K'lar haksızlıktır mı diyecek zannediyorsunuz? Yani böyle bir şey mi olacak zannediliyor? Böyle bir şey olmayacak. Yani burada bizim bugün tartıştığımız konu Erdoğan çevresiyle alakalı bir konu. Erdoğan'la alakalı bir konu. Bu rejimsel bir konu değil. Erdoğan'ın yerine kim geçerse geçsin aynı diskura sahip çıkmak zorunda kalacak. Yani hatta bak bakın Erdoğan'ın yerine geçen Erdoğan'ı FETÖ'nün siyasi kanadı ilan edecek. Bakın bunu göreceksiniz yani. Benim çünkü tespitlerim genelde doğru çıktı bu iki bin on altıdan beri bugüne kadar. Hep insanlar şey zannediyordu. iki bin on altıda darbe girişiminden sonra ya işte üç beş ay bilemediğiniz altı aya bunlar zaten düzelir. Ben dedim ki bakın düzelmeyecek. Türkiye'deki arkadaşlarıma dedim ki çıkın, imkan varsa çıkın Türkiye'den. Ve benim yani dediğimi yapan birkaç arkadaşım var. Çok kadim arkadaşım. Bugün diyorlar ki Efe çok teşekkür ederiz ya. İyi ki o dönemde sen bizi uyardın. Çünkü bize kalsa ben hani kalacaktım Türkiye'de diyen arkadaşlarım var benim yani. Hani şunu demek istiyorum. Tahliye olur ama nasıl olur? Böyle bir ayaklanma olur, darbe girişimi olur falan, öyle bir tahliye imkanından bahsedilebilir. Sağlıkla alakalı hiçbir şekilde zannetmiyorum. Zaten yedi yirmi dört sağlık ekibi var Erdoğan'ın. Yani Erdoğan ölene kadar iktidarda kalacak. Öyle bir beklentisi var. Ama Erdoğan çok zayıflayıp e, bir takım işte koşullar olgunlaşıp Erdoğan'a karşı böyle toplu halde bir girişim yapılıp iktidardan uzaklaştırılması durumu olsa bile bu tahliyeyle olmaz. Anlaşarak olur. Yani ne olur derler ki sizin dediğiniz gibi devri sabık olmayacak. Seninle ilgili bir araştırma yapmayacağız. Seninle ilgili bir hukuksuzluğa, hukuksuzluk, yolsuzluk araştırmasına git, hesap sormayacağız.
Hesap sormayacağız. Hesap, senden hesap sormayacağız.
Ha, böyle anlaşabilir.
Tabii.
Ama bu da çok düşük bir ihtimal. Güvenmez dediğiniz gibi. Yani Türkiye'de de kalmaz.
Nasıl güvensin? Tabii.
Nasıl güvensin? Yani şimdi çünkü Erdoğan'ın yerine geçecek olan adam Erdoğan'ın yetkilerine sahip olacak. Hatta bazıları bakın şu hataya düşüyorlar. Diyorlar ki genel seçimler olacak. Arkadaş unut genel seçimi ya. Başkanlık sistemi var. Unuttunuz mu? Yani hafızası çok zayıf insanların. Başkan seçilmesi lazım. Yerine gelecek bir başkan olacak. Peki bu başkan yerine geldiğinde ne olacak?
MİT kendisine bağlı, Genelkurmay kendisine bağlı, devlet kendisine bağlı, dışişleri kendisine bağlı. E, istediğini göreve atıyor, istediğini görevden alıyor. Yani bu bir parlamenter rejim değil artık. Dolayısıyla yerine gelen başkan güçlü bir başkan olacak. Erdoğan'ın korkması için sebep olacak. Yani anlatabiliyor muyum? Bir denge olmayacak böyle bir sistemde. Dolayısıyla rejimsel baktığınız zaman rejim perspektifinden bakın. Sadece Erdoğan gidecek bu perspektiften bakmak hatalı fikirlere insanları e, yönlendiriyor yani.
Hı hı. Evet.
Rejimsel bakmak lazım.
Yani Erdoğan öyle kolay kolay hastalansa da öyle kolay kolay gidilme durumu yok. Yani öyle gözüküyor.
Gitmez.
Sonuna kadar nefes aldığı sürece o koltukta oturmak zorunda.
Nefes aldığı sürece.
Yani
Bakın bakın teşbihte hata olmaz. Bir çok net örnek vereyim mi? Gene tepkiler gelecek biliyorum. YouTube'dan çok kızacaklar bana Kemalistler ama e, teşbihte hata olmaz. Erdoğan'ı Atatürk'le mukayese edin. Şimdi Atatürk'ün çok hasta olduğu bir iki yıllık dönem var Dolmabahçe'de. Çok çok hasta oldu. Ağır hasta. Atatürk'ün yerine birini getirebildiler mi? Getirebildiler mi? Soruyorum ben. bin dokuz yüz otuz sekizde on Kasım'a kadar yerine biri geldi mi?
mümkün değil.
İktidarı bıraktı mı Atatürk? Dedi mi mesela o İsmet çok hastayım ben, gel sen benim yerime geç. Böyle bir olay gördünüz mü? Yok. Çünkü bakın bu tip rejimlerde tek adam rejimi, o açıdan benzetiyorum. Yani Atatürk de tek adam, Erdoğan da tek adam. Kendi sistemlerini oturtmuşlar. Ben Atatürk'e Erdoğan Erdoğan gibi kötü kötü bir liderdir, Erdoğan gibi yolsuzdur falan bunları söylemiyorum bakın.
Ha, bu açıdan, yoksa başka hiçbir şekilde kıyas.
Ya analitik baksın Kemalist olanlarda. Şunu demek istiyorum. Bütün güçleri elinde toplamış iki liderden bahsediyoruz şimdi. Yani böyle bir durumda iktidarı keyfen veya istedi, kendi iradesiyle bırakmaz. Sağlık sorunlarıyla hiç bırakmaz. Sağlık sorunu nedir ki ya?
Hı hı.
Doktorlar geliyor zaten pervane gibi. Etrafında uçan hastanesi var, uçakları var, doktorları var. Yani yapılabilecek her şey yapılıyor Erdoğan'a.
Hı hı. Peki e, güvenli tahliye olur mu olmaz mı, mümkün mü, enine boyuna bunu konuştuk ama son nefesine kadar, nefes aldığı son dakikaya kadar o koltukta oturmak mecburiyetinde.
Dolayısıyla yani öyle bir imkan yok.
Erdoğan'ın mecburiyeti bu. Peki, bunu anlamış olduk bu yayında. Doğru anladık değil mi?
Evet, siz çok doğru çok doğru bir yorum yaptınız.
Efe Hocam analizinizden.
Mecburiyetinde kelimesi var ya, anahtar kelime bu.
Hı. Evet, mecbur.
Mecburiyetinde, yani başka bir başka bir opsiyonu yok. Çünkü gitse başı çok büyük belada.
Berat.
Yani eğer demokratik yollarla iktidarı demokratik bir iktidara teslim etse Erdoğan'ın sonu Yüce Divan ve hapis yani.
Evet.
Bu kadar net.
Evet. Peki yayınımızın sonuna geldik Mehmet Efe Hocam. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Ben çok teşekkür ederim. İyi günler.